Ee, önünde büyük bir e, toprak birikintisi vardı Lidya dönemine ait duvarların. Bunlar yedinci yüzyılda inşa edilmeye başlamış, altıncı yüzyılda inşası devam etmiş ve şehre giriş noktasına, daha doğrusu Akrodaskylion'a giriş noktasına doğru sur duvarlarının duvar örgü tekniği biraz daha farklılaşıyor, daha itinalı hale geliyor. Bunun dışında kalan kısımlarda ise duvar örgü tekniğine baktığımızda daha çok Orta Anadolu'da Friglerin başkenti olan Gordion'daki duvarlarla çok büyük benzerlikler olduğunu görüyoruz. Bu da benzer veya aynı ustaların bu duvarlarda kullanılmış olabileceği fikirlerini bize getiriyor. Bütün e, Akrodaskylion'u, e, yani idari ve dini mekanların bulunduğu en üst tepe noktayı bu sur duvarları çeviriyordu. Tabii bunları biz e, olması gerektiği gibi insan kol gücüyle e, açıyoruz. Bu da büyük bir emek ve personel gideri anlamına geliyor. Ama şu ana kadar geçen sene ve bu sene dört buçuk metreye kadar yüksekliğe ulaşan duvarlar ortaya çıkardık. Şu anda da arkamda gördüğünüz alanda otuz küsür metreye ulaşan bir e, uzunluktaki duvarı e, toprak altından gün ışığına çıkarmış bulunmaktayız. Tabii bu duvarlar ortaya çıktığı zaman kentin görselliği artacaktır ve insanlar geldikleri zaman e, biraz daha farklı bir gözle kenti göreceklerdir ve tekrar ziyaret etmek isteyeceklerdir. Yanında fotoğraflarını çektireceklerdir, hatıra fotoğrafları çektireceklerdir. Böylece bir cazibe merkezi haline yavaş yavaş geleceğini tahmin ediyoruz.